İlkokulda test yapmışlardı. Ben üstün zekalı çocuk çıkmıştım. <laughs> Sonra sınıfta kaldım.
Hay Allah'ım.
Benim yar dediğim kadın sadece namazda sağa sola bakabilir. O da Allah'ın emri diye ses etmem.
Alo kanka, akşam halı saha maça geliyorsun değil mi?
Gelemem diyorum öf öf, sen gel diyorsun.
Ya salak mısın oğlum, o zaman bir tane adam bul ya.
Bulamam diyorum öf öf.
Burası Iğdır'ın meşhur bir köyü Kulüce. Ben seni severim, sana yemin ederim. Ben seni severim, sana yemin ederim. Ben, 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 ben seni severim, sana yemin ederim. Sen beni sattın, ellere git.
Ne yapıyorsun lan?
Sana ne lan?
Ne yaparsan yap, çok da umurumda. Akşama ne yaptın?
Kuru yaptım, yiyen mi?
Yerim.
Zıkkım ye.
Ben masaya yaklaşınca sandalyeyi yavaş ve kibar bir hareketle çekeceksin.
Olur.
Ancak ben oturduktan sonra karşıma geçip oturacaksın.
Çok sevirəm səni, baxışları yəni, məndən alır məni, hər səni gördükdə.
Bax siz qızlar beləsiz, sevən aşiqi tərk edəsiz, əvvəl boş ümidlər verib, sonra ayrılasız gedəsiz.
Siz oğlanlar da beləsiz, günde biriyle gezersiz. Oyna hopla kaynana, dilini topla kaynana. Oyna hopla kaynana, dilini topla kaynana. Oğlum beni istiyor çat.
Duvarda elekim olur, el kızı melekim olur. Duvarda elekim olur, el kızı melekim olur. Kör olasın kaynana, kapıda.
Ne yapıyorsun lan?
Sana ne lan?
Ne yaparsan yap, çok da umurumda. Akşama ne yaptın?
Kuru yaptım, yiyen mi?
Yerim.
Zıkkım ye.
Olur.
Boşayacağım lan seni.
Ben boşa.
Bana bak. Yürü. Ya. Şş, yürü. Vay canına. Şş, yürü.
Bunu tamir etmesinler. Bu eskidi ya, biz bunun yenisini alalım.
Öyle her eskiyenin yerine yenisini alsaydık.
Ee?
Bu evde senin esamin olmaz.
İn dereye dereye gül olan, in dereye dereye gül olan.
Al dereden taşları gül yarim, al dereden taşları gül yarim.
Sevdalık geçti benden gül.
Kız o nasıl baktın, ciğerimi yaktın. Kız o nasıl baktın, yüreğimi yaktın. Ağzın mazın yiyerem, burnun bunu kutlarım. Hoppa burnu.
Çox sevirəm səni, baxışları yəni məndən alır məni, hər səni gördükdə.